Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İletişim'den herkese selam. Samsung S20 FE Snapdragon arka kapak nasıl sökülüyor onu sizlerle paylaşacağım. Arka kapağı sökmek için arka kapağı ısıtmamız gerekiyor. Peki neyle ısıtabilirim diyorsanız, hava makineniz yoksa saç kurutma makinesini sıcak kademeye getirerek ısıtabilirsiniz. Ama ben de hava makinesi olduğu için hava makinesiyle ısıtacağım. Fazla yakın tutmuyoruz çünkü plastik olduğu için yanabilir. Bilginiz olsun. Sadece kenarlarda, fazla yakın tutmuyoruz. Isıtıyoruz. Peki arka kapağı neden ısıtıyoruz? Nedeni şudur. Yapışkanla kapak tutulduğu için arka kapağı ısıttığımız zaman yapışkanları gevşiyor ve arka kapağı sökmek için hafif aralık oluyor ve kolay bir şekilde sökebiliriz. Evet, hafif ısıttıktan sonra şöyle bir plastikle dikkatli bir şekilde kenarlardan aralayarak sökebiliriz. Arka kapağı sökmeden önce dikkat etmeniz gerekir. Cihazı inceleyin. Çünkü bunda film yok. Mesela power tuşu filmi olsun, ondan sonra batarya filmi olsun. Onlar alttadır, zarar görmez. Ama şebeke kabloları kenardadır. Ona dikkat ediyoruz. Şöyle kenarında dikkatli bir şekilde aralıyoruz. Şu şekilde. Yalnız dikkat edin, arka kapak nikelajı var içeriden. Bu çizildiği zaman arka kapak iz oluşuyor. Bilginiz olsun. Sonra dışarıdan kötü bir görüntü oluşur. Arka kapağı çizdiğiniz zaman bilginiz olsun. İçeride bir nikelaj var. O nikelaj yırtıldığı zaman dışarıda kötü görünüm oluyor. Bilginiz olsun. Evet, gördüğünüz gibi arka kapak plastiktir. Zarar vermeden arka kapağı söktük. İşte gördüğünüz gibi burada herhangi bir film yok. Batarya filmi var. O da gömülüdür. Sorun olmaz. Şurada şebeke kabloları var. Onlara dikkat ediyoruz. Çünkü elindeki aparat onları yırtabilir. Bilginiz olsun. Şu görmüş olduğunuz siyah film de kablosuz şarj özelliği taşımaktadır. Bilginiz olsun. Evet, gördüğünüz gibi Samsung S20 FE Snapdragon'un arka kapağı zararsız bir şekilde söktük. Tekrar takmak için yapışkan kullanıyoruz. B7000 ya da T8000. B7000 şeffaf bir yapışkandır. T8000 siyah bir yapışkandır. Bilginiz olsun. Şöyle kenarlarına ince bir tabaka sürerek Arka kapağı yapıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Şu şekilde takıp evet, para lastiğiyle, kauçukla birkaç tanesi doluyorsunuz. Bir saat içerisinde koruyacak ve eskisi gibi kullanmaya başlayabilirsiniz. Evet, Samsung S20 FE Snapdragon'un arka kapağı zararsız bir şekilde söktük. Tekrar montajını yaptık. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.